Bu, bu, bu testi ancak gerçek gurmeler ve... Tamam gel.
Gel. Gel. Gel baba. Gurme mi? Gurmelik bizde kardeşim. Taco'nun sevgilisi olan bu avokadolu sosun adı nedir?
Avokadolu sosun adı nedir? Guacamole.
Ama hangisi?
Evet ama nasıl yazılıyor amına koyayım dur.
Guacamole. Bu.
Bu bu.
Guacamole bu.
Evet bu.
B.
Bu.
Net.
Bak dördüncüye bakmamışız bile. Garfield'ın sevdiği yemek olan bu ye lazanya.
Lazanya.
Lasagna.
La- lazagnaydı değil mi?
Lazagna.
Şu.
Lazagna.
Evet, evet.
Tamam çok iyiyiz. Genellikle zeytinyağı, parmesan peyniriyle lezzetlendiren bu İtalyan aperitifin adını doğru yazımı hangisidir?
Harbi gurmeyiz ya.
Carpaccio.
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 Cio şu.
Evet.
E, hayır hayır.
Bu bu.
Bu Carpaccio.
Hey, hey adamım dur hemen bak.
Bu arada biz dünya mutfağında Karadeniz'i çok şey yapamadık ama dünya mutfağında iyiyiz.
Evet. Ayıp lan ayıp.
Carpa Carpaccio var harbi boş bir şey ya.
Harbi Carpaccio.
Karadeniz'i bilmiyoruz. Burada neleri seçiyoruz ya.
Para falan diye.
Hiçbirinde yemedim amına koyayım. Bu, yok lan yedim. Lazanya manyağıyım.
Ya bence bir şey değil mi? Bence MasterChef izlemekten.
Bak bu ratatouille. Ratatu nasıl?
Ratat...
Şu.
Bir dakika, filmi vardı.
Ratatouille.
Şu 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 şu. Ratat rateto ratatouille şu şu şu.
O biraz yanlış gibi. Yok.
Hayır, Ratatouille o.
Hayır lan ratatouille.
Bence de B.
Bu bu.
Ya bu ya bu.
B.
Bu bu. O biz biliyoruz bu işi.
Abi bunun bunun bunun
MasterChef.
Gerçek gurmeyiz ya.
çizgi filmini şeyini animasyonunu izleyin oğlum, mükemmel.
Fare şey yapıyor böyle, kontrol ediyor.
Arnavutluk leziz mi leziz dondurulmuş güveç yemeği doldurulmuş güveç yemeği olarak bilinen bu yemeğin tam adı.
Kordi bilirdi bunu ya.
Ben bunu bilmiyorum.
Kordi bunu bilirdi. Joker hakkımız var mı Kordi'yi sorak?
Ya ben
Ben size bir şey diyeyim, bu Tavne Kosi. Taverna yemeğinden gelir.
Sıra ve kosidir oğlum o zaman.
Hayır. Tavne Kosi.
Amına koyayım ya.
<laughs> Tamam patladık bir tane.
Yine Arnavut'tan geldi.
Arnavutluk ve Kosova mutfağından bir tür hamur işi olan bu yemeği...
Filice değil mi bu?
<laughs>
Filice Filice.
Yarak altta burada yazıyor. Bu yemeğin doğru yazılımı hangisidir?
Fije Fije.
Ha.
Filije. Filijadır bu. Filija.
Ee, bekle abi.
Filica.
Filija.
Filica.
Fili...
Oğlum bak. Kos Kosova'da buna fleja derlerdi.
Filica.
<laughs> Fleja.
<laughs>
Plaja. Ja, sonunda A olan ya.
Evet A olan.
A.
Filija mı flaja mı? Bence filija ya.
Fili. Filija.
Filice mi acaba?
Filija Filija.
Yaz bire tıkla ya.
Filija daha iyi böyle isim şey geliyor.
Helal abim helal.
Biliyoruz oğlum Kosova tarafı.
Somon. Sashimi.
Hayır sasimi sasimi ama nasıl?
Sashimi. Sashimi. Bak direkt şu.
Bence en alttaki.
Hayır bence de sasimi. Onlar H'yi çok kullanıyor.
Tamam bunu seçiyorum.
Onlar H'yi çok kullanıyor.
Yemek öncesinde yenilen bu İtalyan aperitifin adının doğru yazılışı hangisi?
Bruschetta. Üçüncü.
Hetta.
Bakayım. Bruschetta.
Bence de.
Broş değil. Bruschetta değil. Te, te, etta.
C, C, C.
Şu zaten.
Nasıl ya?
<laughs> Amına koyayım. Bu kadar da emindik. Ama broş.
Ya biz bruschetta diye okuduğumuz için öyle şey yapmışız
Ee, abi ne bilelim bunun nasıl
Doğru.
yani.
yazıldığını amına koyayım ya.
Sabah kahvaltı yedik daha bugün Tuğkan abimle bruschetta ya.
Allah Allah. Bugün yedik bunu. Altına halk ekmek.
<laughs>
Halk ekmekle yapılıyor ya.
<laughs> Hem börek hem de poğaçaya benzeyen bu Rus atıştırmalının adı nedir?
Etibek. Persinki, Proşki,
Prişki, pr, pr,
Oğlum ben bunu görmüştüm lan.
Proşki, Proşki.
prışız, proş,
Ama sadece dizide görmüştüm.
Bence en alttaki abi Proşki.
proşki ya da prişki.
Ee, şu proşkileri uzatma
<laughs> Proşki.
Proşki. Alttaki uyuyor abi.
Pro, Pronçki. Bak C de uyuyor biraz.
Proşki. Ya da Proşki.
Pronçki.
Prışki.
Bence Proşki.
Bunlar bu alfabeyi kullanmıyor ki kardeşim, ben Rusçasına alışkınım.
Alttaki.
Dur lan dur, Nigeria.
Niger yazdıysa biliyordur o satranççı.
Proşki. Bak proşki.
Aşağıdaki ne okudu abi?
Aa, pardon özür dilerim.
Aşağıdaki ne yazdı?
Tam da tükürüyordum ha.
Ya biz vallahi de bir, bir
<laughs>
O satranççı
doğrumuz var.
Diyor ki Na-
biliyordur o.
Bir doğrumuz var.
Niger bilir satranççı o diyor. <laughs>
Niger harbi bildi bu arada.
İlk bilinen tarifi bin yedi yüz altmış yılında olan bu şipşak yemeğin tam adı nedir?
Mac
Cheese and mac
Mac and cheese.
and cheese.
mac and cheese.
İyi iyi.
sekiz sekiz onun
İyi.